Bu işin bir parçasını koparana kadar, Büyük İsrail'i kurana kadar bunlar kıyamete kadar bırakmaz bu işin ucunu. Biz hemen unuturuz, eğlenceye dalarız. Gavurlar uyumaz. 100 sene, 200 senenin projesini şimdiden yapmış onlar. Bizim 5 sene sonranın hesabımız bile yok. Bu vaziyette biz bu işi kazanamayız. Kazanamayız. Çünkü Müslümanlar da gevşedi ya. Kafirlerle anlaşalım. Laikliğe devam edelim. İslam'ı karıştırmayalım bir şeye. Bizim Müslümanlar böyle konuşuyor. Biz böyle konuşursak Allah bizi efendim yardımsız bırakır. Biz Kur'an'dan ayrılamayız. Din efendim ona karışmaz, buna karışmaz. Ne demek karışmaz ya? Din yönetime karışmaz demek, Allah karışmaz demek. Allah karışamaz bana demek ya. Sen nasıl dersin Allah karışamaz ya? Allah karışamaz diyen kafir olur. Allah her şeye karışır. Ha Müslüman değilsen tamam dersin. Müslüman nasıl der ki din bize karışmaz? Din işi başka, o iş başka, bu iş başka. Nasıl iş başka? Alırsın teröristi, askeri polisi şehit etmiş adamı beslersin. Din karışsa çoktan onların kafası gitmişti. Din karışsaydı adam oradan İmralı'dan yönetiyor ortalığı. Benden anlaşacaksın. Anlaşmazsan şöyle yaparım, böyle yaparım. E tabi. Koyup da yedirirsen, içirirsen, bir de avukatıyla görüştür, bir de demeç verdir. Oho! Din karışmazsa senin kafan böyle karışır. Memleketin böyle karışır. Din karışacak. Kısas var. Bu kadar ocağa ateş düştü. Bu kadar ana ağlıyor burada. Hakları var. Allah hak verdim diyor onlara. Hak verdim. Hak onundur diyor. Kan sahibinin hakkıdır. Nasıl yakalıyorsun da yediriyorsun, içiriyorsun? Bu zulümdür. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezsen ölüm yayılır, fakirlik yayılır, belalar yayılır, Mayıs yağmuru gibi saçılır. Allah'ın indirdiği, Allah'ın Kur'ani nizam nasip eyle. İslami düzen nasip eyle. Mayıştık, uyuştuk, mantar olduk. Böyle bakıyoruz. Ya biz namaza gidelim, gelelim, daha bir şey lazım değil demeye başladık. Biz efendim cihat yapamayız, bizim gücümüz yok. Kafirler çok ilerledi, biz en iyisi onlarla iyi geçinelim. Ama iyi geçinemezsin. İyi geçinirse böyle. وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Onların dinine uymadıkça, gavur olmadıkça, ne Yahudiler ne Hristiyanlar asla senden razı olmayacaklar diyor Kur'an. Ya gavur olmaya karar verelim, haşa, ya da bunlardan ele tek çekelim. Yoksa ben Müslüman kalacağım, bunlarla da iyi geçineceğim. Olmaz diyor Kur'an. Geçinemezsin, bırakmazlar seni diyor. Ben ne anlıyorum, siz ne anlıyorsunuz bilmiyorum.